Merhaba arkadaşlar. Basit C Sharp konsol uygulama örneklerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Visual Studio programımızı açıyoruz. Buradan New Project, C Sharp ve konsol uygulamaları. Evet, kodumuzu yazacağımız alana geçip sorumuza bakıyoruz. Klavyeden girilen iki değere dört işlem yapan ve sonucu ekrana yazılan program. Bir de bakalım. İki değer gireceğiz. Sayı bir, sayı iki. Bir sonucumuz olacak. Evet, kullanıcıya mesajımızı gönderiyoruz. Convert to int dönüştürüp daha sonra evet arkadaşlar, buradaki readline metodu ne işe yarıyordu? Readline metodu kullanıcının klavyeden değer girmesini ve bu değeri değişkene atamasını sağlar. Fakat aldığı değerler metinseldir. String olarak döndürür. Bu yüzden biz de convert yani dönüştürüyoruz. Neye? Integer türüne. Aynı şekilde ikinci sayı için de yapıyoruz.
Ee, buradaki int e, neden int'e dönüştürüyoruz? Çünkü bizler yukarıda değişkenimizi integer olarak tanıttık. Eğer değişkenimizi integer değil de double olarak tanıtmış olsaydık to double olacaktı veya e, byte olsaydı to byte diye dönüştürecektik. Şu an integer olarak tanıttığımız için değişkenimizi burada int kullandık. Şimdi ise e, işlemlerimizi uygulayacağız. Pardon, dört işlemde bunu düzelteyim. Türkçe karakter kullanmıyoruz. Ve şimdi ekran yazıyor, yazdırıyoruz. Aynısını bunları da şu şekilde yapalım. İki tanesini yukarı indi şeklinde, diğer ikisini de şu şekilde yazdıralım.
Evet, çalıştıralım. Toplama işlemi, çıkartma, çarpma ve bölme işlemi gördüğünüz gibi ekrana yazdırdık. Üçüncü sorunu bu şekilde yapıyoruz. Ee, dördüncü soruya bakalım. Yüksekliği ve yüksekliğe ait kenar uzunluğu girilen üçgenin alanını bulan sonucu ekrana yazdıran program. Ee, tam sayı olacağı için yine integer diyorum. Console e, yükseklik eşittir integer'ı seçiyoruz tabi. Evet. E, kullanıcı tarafından girilen e, değerleri readline vasıtasıyla e, taban değişkene gönderdik. Dediğimiz gibi readline metinsel olarak e, girilen değerleri döndürür. Bu yüzden biz convert to int ile bunu integer e, veri türüne dönüştürdük. İşlemimizi yapalım. Alan eşittir Yükseklik çarpı taban uzunluğu bölü iki. Sonucu ekrana yazıyoruz. Çalıştırdığımız zaman dokuz, on sekiz, iki nokta ile çıkan sonuç arasında boşluk bırakmak istiyoruz. O yüzden şurayı bir boşluk bırakıp sonra tekrardan işlemimizi yapıyoruz. Evet, e, dördüncü sorumuz da buydu. Beşincisi ise arkadaşlar e, klavyeden gelen üç notun ortalamasını bulan program kodu. Hatta adını da yazdıralım. Ve diyelim. String lütfen adınızı giriniz dedik. Daha sonra girilen değeri adınız değişkene atacağız. Ee, şurada gördüğünüz gibi convert to int tarzı herhangi bir dönüştürücü kullanmadık. Nedeni e, söylemiştik aslında. Çünkü readline metodu kullanıcının klavyeden bir değer girmesini sağlar ve bu değeri metinsel olarak, yani string olarak döndürür. Bu yüzden convert'e gerek yok string kullandığımız zaman.
Şunu hemen daha sonra işleme sokacağız. Ee, ortalama not bir, not iki, not üç. üç tane toplayıp üçe böldüğüm zaman ortalamayı buluyoruz. Bildiğiniz gibi. O zaman buraya da ortalama diyelim. Ve sonucu ekran yazdıralım. Ee, sayın ortalaması ee, şöyle virgül ortalama. Burada ortalama aldığımızda küsuratlı çıkabilirdi. O yüzden e, float kullanmalıydık. Fakat şu an integer veri tipini kullandığımız için, yani onu gösterdiğimiz için e, integer olarak e, tanıttık. Çalıştırdığımız zaman Veya e, doksan diyelim. Pardon, yanlış girdik. E, ad kısmına rakam girdiğim için hata verdi. Tekrardan yeniden gireceğim. Gördüğünüz gibi üç notun ortalamasını ve adını ekrana yazdırdık. Anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize başarılar.